Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyim. Sizler için sevilen dizi Kızılcık Şerbeti'nin yıldızı Sıla Türkoğlu'ndan çok güzel görüntüler getirdim. Kızımızın dün akşam dizide giyindiği muhteşem giyim herkesin beğenisini aldı ve işte o beğeni alan muhteşem kıyafetin nereden olduğunu sizlerle paylaşıyorum. Umarım yararlanırsınız ve Sıla'nın giydiği o muhteşem kıyafetlerden siz de e, kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, her zamanki gibi çok güzel Sıla Türkoğlu'nun kombini e, ve daha muhteşem haberleri görmek istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. En güzel görüntülerim videolarımla yeniden sizlerle beraber olacağız, eğer videolarımızı beğenirseniz. Evet arkadaşlar, dün akşam Kızılcık Şerbeti yine de zirveyi kimseye vermedi. Tüm reytingler grubunda birinci oldular. Tebrikler yine de ekibe, muhteşem iş başarmaya devam ediyorlar. Kızılcık Şerbeti'nin yıldızı Sıla Türkoğlu bu akşam, yani bu sabah daha doğrusu arkadaşlar, story'den e, Chris ile muhteşem bir fotoğrafını paylaştı. Sıla Türkoğlu geçen haftanın yine en çok konuşulan kadın oyuncusu oldu. E, reyting e, sıralamada birinci olan Sıla Türkoğlu'nun hep zirvede olması diliyoruz ve diğer oyuncularımızın da kamera arkası fotoğraflarını getirdim. Ee, Rahimcan Kapkap, Ata Ay Yıldız Sıla Türkoğlu geçen akşam e, Chris'le muhteşem bir gece gezintisi yaptılar ve geceden muhteşem fotoğraflar paylaşıldı ve gelmekte de devam ediyor yeni görüntüleri.